Taban yarıçapının uzunluğu bir santimetre, yanal yüzeyinin alanı yüz sekiz santimetre kare olan dik dairesel silindir biçimindeki ahşap blok şekil birde verilmiştir. Bu ahşap blok tabanlarına paralel olacak biçimde kesilerek şekil ikideki üç silindir elde edilmiştir. Elde edilen bu üç silindirin yanal yüzeyleri aşağıdaki gibi sarı, mavi, yeşil renge boyanmıştır. Yeşil silindirin yanal yüzeyinin alanı sarı silindirin yanal yüzeyinin alanının üç katıdır. Mavi silindirin açınımındaki yanal yüzeyi ise bir karesel bölgedir. Buna göre yeşil silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Evet arkadaşlar, şimdi taban yarıçap uzunluğu bir santimetre. Neresi burası? Şurası. Evet. Yanal yüzeyinin alanı da yüz sekiz santimetre kare. Yanal yüzeyde şöyle boyuyorum bakın. Şu boyalı silindirin yanal yüzeyi burası. Buranın alanı da yüz sekiz santimetre kareymiş. Şimdi bunun açınımını yaparsak bir tane daire şeklinde tabanımız var ve açınımında yan yüzeyimiz dikdörtgen şeklinde. Ee, bir de diğer tabandaki dairemiz var. Öncelikle burada yanal yüzey şurasıdır arkadaşlar. Açtığımızda oluşan dikdörtgen ve buranın alanının yüz sekiz santimetre kare olduğu verilmiş. Tabandaki dairemizin yarıçap uzunluğu da bir santimetre. Şimdi silindirin önemli bir özelliği bu dairenin çevresi bunu saran dikdörtgenin kenarına eşittir. Yani kenar uzunluğuna şu kısma eşittir. Peki dairenin çevresi nasıl bulunuyordu? iki pi r ile. iki ile pi'yi pi soruda üç olarak verilmiş. Pi yerine üçü alıyoruz. Yarıçapa da bir verilmiş. iki çarpı üç çarpı birden altı santimetre olarak bulunur. Yani dairenin çevresi altı santim. Burası da altı santimetredir. Dikdörtgenin alanı yüz sekiz olup da bir kenar altı ise o zaman diğer kenar uzunluğunu da bulabiliriz. yüz sekizi altıya böldüğümüzde arkadaşlar buradan diğer kenar uzunluğunu on sekiz santimetre olarak buluruz. Bu bulduğumuz on sekiz santimetre arkadaşlar başlangıçtaki silindirin aslında yüksekliği. Ben bunu şekil ikideki gibi üç parçaya ayırdığımda aslında buradaki parçaların o zaman toplam yüksekliğinin de on sekiz olması lazım. Bu cepte dursun. Tamam. Şimdi mavi silindire geçelim. Demişti ki mavi silindirin açınımındaki yanal yüzey karesel bölgedir. Şimdi mavinin açınımını oluşturalım. Bir tane dairemiz var. Açınımında da yanında bir tane e, dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgen kareymiş arkadaşlar. O zaman iki kenar uzunluğu eşit. E, şimdi Bu kesilen üç parçanın da tabanındaki daireler eş. Bu daire, bu daire, bu daire eş. Yani ben bunların açınımını yaptığımda da aslında her birinin yan yüzeyini oluşturan dikdörtgenin bir kenarı mutlaka bu dairenin çevresine eşit olması lazım. Aynı mavinin açınımında da dairenin çevresi arkadaşlar bu karenin bir kenarına eşit olması lazım. Biz bu karenin, e, dairenin çevresini daha önce altı olarak bulmuştuk. Dolayısıyla burası e, dairenin çevresi altı santimetre ise karenin bir kenarı da altı santimetredir. Diğer kenarı da altı santimetredir. Ve buradan bulduğumuz bilgi şu arkadaşlar. altı santimetre aynı zamanda bizim mavi silindirimizin yüksekliği arkadaşlar. Şimdi mavi silindirin yüksekliğini şu şekil ikide de şu kısma yazalım. Yükseklikler toplamı üçünün toplamı on sekizdi ya. Şimdi mavininki, mavinin yüksekliği altısı oluyor. Gitti o. on sekizden altıyı çıkarırsak geriye ne kalır? on iki santim. Dolayısıyla sarının yüksekliği ile yeşilin yüksekliği, yani şu kısım ve şu kısım toplam on iki santimetre arkadaşlar. Peki bu on iki santimetreyi nasıl paylaşıyorlar? Bunu da şu bilgiyi kullanacağız. Yanal yüzeyler birbirinin üç katı demişti. <clears throat> Yeşilin açınımındaki dikdörtgenin alanı sarının açınımındaki dikdörtgenin alanı üç katıydı. Biz demiştik ki daireler eş olduğundan dairelerin çevresi bütün bu açınımdaki dikdörtgenlerin birer kenarıyla aynı zaten. Buralar aynı. Dolayısıyla e, dikdörtgenler, şu dikdörtgen, bu dikdörtgen birbirinin alanının üç katıysa buradaki üç katı yükseklikten kaynaklanıyor. Dolayısıyla ben sarının yüksekliğine x dersem yeşilin yüksekliğine de üç katı dediği için üç x derim ve bu yükseklikleri toplamının x ile üç x'in toplamının biz daha önceden on iki olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla x artı üç x dört x toplam on iki eşit. X de buradan üç santimetre olarak bulunur. Dolayısıyla yeşilin yüksekliğini arkadaşlar x'i üç bulduğumuz için x'i üç bulduğumuz için dokuz santimetre olarak bulunuyor. Peki bu dokuz santim bunun yüksekliği ne işimize yarayacak? Tabii ki hacminde. Şimdi silindirin hacmi, yeşilin hacmini bulalım. Hacim neye eşitti? Pi çarpı r kare, yani taban alanı çarpı yükseklik. Pi'yi üç aldık. R taban yarıçapı her zaman bir santimetre değişmiyor. Biz e, birin karesini alacağız. Çarpı h. H'ı da son olarak dokuz santimetre bulmuştuk. Burayı çarparsak arkadaşlar birin karesi etkisiz. üç kere dokuzdan yirmi yedi santimetre kare, özür dilerim santimetre küp yeşil silindirin hacmidir.